Psikolojisi bozuk çocuğun belirtileri neler? Psikolojisi bozuk çocuğa nasıl davranmalı? İnsan yaratılışta doğası gereği doğduğu andan itibaren gelişim göstermeye başlar. Her bir yaş belirli bir gelişim basamağıdır. Dünya üzerinde var olan her insan bu gelişim basamaklarından belirli dönemlerde geçerek bir sonraki süreçte yaşamına devam eder. Ancak bazen yanlış çevre ve doğduğumuz aile ortamı çocuk bünyesinde farklı bir gelişim evresinin oluşmasına sebep olabilir. Her ne kadar her bir yıl yeni bir yaş atlıyor, vücut gelişimini ve sağlıklı olarak devam ettiriyor olsak bile psikoloji, insanda her zaman için aynı evrelerde gerçekleşmeyebilir. Bunun en büyük sebebi tavır ve davranışlar olabilmektedir. Çocuğa karşı gösterilen tavır veya dışarıdan çocuk bünyesine yapılan müdahaleler oyun çağında olan çocuk için tehdit olarak algılanabilir. Bu da kişisel anlamda zihni yıpratıcı ve psikolojiye zarar verici süreçlere sebep olur. Çocuklarda psikolojik bozukluğun sebepleri neler? Siz de çocuklarda psikolojik bozukluğun sebepleri nelerdir konusunu merak ediyorsanız lütfen yazımızı dikkatlice okuyun. Çocukluk döneminden itibaren gelişim gösteren insan figürü en yakın olan kişilere güven bağı ile bağlanmaktadır. Oluşturulan bu güven bağı sağlıklı bir şekilde sürdürülemediğinde kişinin durumuna etki edecektir ve ileriye dönük olarak kişinin o güne kadar var olmayan farklı tepkimeler vermesine ve karakterinde kalıcı izler oluşmasına sebep olur. Burada ebeveyn faktörü ön plana çıkar. Aşırı şekilde verilen tepkiler çocuk büyümesinde farklı olarak bir kodlamaya sebep olabilir. Ebeveynin tutarsız davranışları kişi zihninde tutarsızlığı sebep olabilir. Çok öfkeli ve çocuğun kaldıramayacağı tarzda ve psikolojisine zarar verecek cezalarda bulunan ebeveyn bir süre sonra çocuğun vücudunda farklı bir tepkime olarak bu durumun ortaya çıkmasına sebep olabilir. Aşırı bir baskı ortamında büyüyen çocuk çok mutlu olması gereken ve sevinç ile mutluluk hormonunun daha ön planda olması gereken bir durumda içinde bulunduğu bu sevindirici sürece tam tersi olarak tepki verebilir. Hiç mutlu olamayabilir, mutluluk duygusu aktif bir hale gelmeyebilir ve hatta olaylara karşı tepkisizlik oluşabilir. Çocuğunuzda şu belirtileri görüyorsunuz, dikkat edin. Farkında olmadan bizimle beraber büyüyen çocuğumuzun üzerinde olumsuz etkilere sebep olabiliriz. Bu bazen dış faktörlerden kaynaklanabilir ve çocuğun okul ortamından veya arkadaş çevresinden kaynaklı olarak da hiç o güne kadar görmediğiniz bir hale bürünebilir. Özellikle normal seyrinin dışında her zamankinden daha fazla içine kapanan ve tek kalmak isteyen çocuklar bu tepkimeleriyle aslında psikolojik olarak bir sıkıntı olduğunun sinyalini veriyorlar. Eğer bir çocuk yapılan eylemlere aşırı şekilde hırçınlık ve öfke kontrolsüzlüğü gösteriyorsa ve sürekli olarak arkadaş çevresinde kavgacı ve öfkeli biri olarak tanınıyor ve huysuzlukları durmak bilmiyorsa yine çocuğun yaşadığı psikolojik sorun olabilir. Bazen de aşırı tepkilerden kaynaklı olarak ve çocuk içerisinde bastırılan ve sindirilen duygular, bir anda yaşanmaya başlanan uykusuzluk problemlerini, yemek yemede iştahın çoğunlukla azalması, konuşmada bozukluk, gece uykuda olduğu sırada dişleri sıkmak ya da gıcırdatmak, bunların her biri aslında dışarıdan gelen bir tepkiye karşı kişinin güvensiz, kaygılı ve korku içerisinde olduğu bir süreçten geçtiğinin kanıtıdır. Hırçınlaşmaya başlıyor, gündelik hayat dilimi içerisinde olaylara karşı sabrı azalıyorsa, Vücudun herhangi bir noktasından zarar verici bir hamlede bulunuyor, rüyada tırnaklarını yemeye başlamışsa, korkuları olduğunu ve güven duygusuna ihtiyacı olduğunu gösterebilir. Çocukta yaşanan ani kilo kaybı, okula karşı bir anda isteksiz tavırları ve ders çalışıp ödevini yapması gereken süreci bilinçli olarak uzatması ve notlarındaki ani düşüşler ruhunda oluşan ince bir sıkıntının baş gösterdiğinin ve içinde bulunduğu bu durumu kendi başına aşamadığının işaretleridir. Eğer yukarıda saymış olduğumuz seçeneklerden birini veya birkaçını çocuğunuz üzerinde görmeye başlamışsanız bu psikolojik olarak bir rahatsızlığın oluşmaya başladığının göstergesidir. Öncelikle onu karşımıza olarak konuşturmaya ve içinde bulunduğu sıkıntılı durumun ne olduğunu çözmeye çalışabiliriz. Bunun fayda vermediğini gördüğümüz zaman diliminde uzman bir psikolog ile iletişime geçerek süreci daha sağlıklı bir şekilde atlatabilirsiniz. Düzenli olarak gidilecek olan psikolog seanslarında muhakkak ki çocuğunuz belirli bir aşama kat edecektir ve oluşturduğu engeli yavaş yavaş kaldırmaya başlayacaktır. Tam da bu süreçte onun yanında olduğunu ona hissettirmeden ve üzüntülü halini anladığını, onun bu durumuna sizin de üzüldüğümüzü belirterek duygularını daha rahat bir şekilde ifade etmesini sağlayabilirsiniz.